Elmasa mı düşmüştün lan sezon bitmeden?
Bıraktım ya serilerde Master uğraşmadım çıkarmıyorum.
<laughs> Ben çıkmıştım. 2 gün oyuna girmemiştim. Sonra oynayıp düşmüştüm. Yani oyuna girmeyince unutuyorum oynamayı. Kendi kendine düşmedi de yani ben oynadım, yenildim, hemen düştü. Direkt düştü.
Şu an Master Elo'da oynuyoruz bu arada.
Ha lan elmas 4'üm ama Master RP şey geliyor. Daha sezon başı olduğu için fazla oyuncu yok galiba zaten.
Öyle öyle. Elon da yüksektir zaten. Fazla LP verir.
Aha bana doğru geliyor lan. Keko'ya bak. Keko <laughs> nereye geliyorsun? Nice.
Çok güzel.
Oğlum klavyesi ne yapıyorsun? Ay kulağım.
<laughs> Hayır.
O ne klavyesi söyle. Bekle. Yapacak bir şey yok. Biraz geri çıktım ki ondan hasar yemeyeyim diye ya. Çekmesin diye can benden. Nice. Kardeş, mavimi alma kardeş. Mavimi alırsan hem seni öldürürüm hem mavimi alırım kardeş. Aa buradalar.
Burada savaş çıkacak galiba.
Atlayayım mı şuraya?
Ben de geldim.
Aa gel gel. Aa, atlamadım ama. Helal.
Kessin birini.
Geliyorum geliyorum ben de. Arkandayım. Ah o tutsaydı var ya.
Ben sıçış kaldım.
Şeye alak mı lan?
Mid tower açabiliriz bence.
Şuradaki köpeği alak, köpeği. Sen mi alacaksın? Öldüm. Ulan şeyi kurtaracağım diye, Kai'Sa'nın önüne geçeceğim diye var ya. Ölmeyeyim de ben. Fiora gidiyor lan. Ben Fiora'ya gidiyorum. Öldü bu. Bunlar nasıl bir şey yapıyor ki? Anlamadım. <laughs> Jarvan aklındaki fikir neydi buraya kadar açıldı.
Ah cana bak. Oyaladım ben bunları. Güzel güzel.
Tamam güzel.
3 kişi savaş dışı bıraktı. Ha sattılar.
Sağ slow verdim abi. Hassa! Morgana!
O ne oğlum? Kör oldum. Alırız bence, bitiririz oyunu ya.
Aha.
Aa çok güzel.
Tamam öldü o. Oğlum kule hala bende mi? GG.
GG.
Demek ki Kha'Zix hala bitmemiş chat. Değil mi? Lan! Bitir bitir maçı bitir.
<laughs>
Maçı bitir bitir. KD önemli değil.
Sorun yok.
Oh güzel. Bir win daha alırsak gençler seriden çıkıyoruz. Hoş geldiniz yeni gelenler. Aleykümselam. Elmas kim kartuş jungle yaparak çıktım demiş. Aynen şu an yapılıyor ki kartuş oğlum öldürseniz bile hasar vuruyor ya. Prim prim prim. Dünya Garen birincisiye doğru girdim. Aha şu an dünya ikincisi diyorlar. Geçti mi lan biri seni?
Şu an yok birim. Liste şey güncelleniyor. Yani şöyle diyeyim sana. Ben kendi profilime girdiğim zaman birinci gözüküyorum.
Geç mi güncel?
Ama sıralamaya baktığım zaman yani evet.
Tamam o oyun içi doğru olur.
Profildeki her zaman doğru olan. Profilime girsin.
<laughs> Ya bu Orianna'nın flash'ı gitti. Buram yüzünden. <laughs> Abi tiplere gel.
Böyle bir oynayış yok ki.
Böyle bir oynayıcı Buram yüzünden oldu her şey. Canı da dolmadı salağın. Hem eksik canla başlıyor bir de Orianna'nın flash'ı gitti. O da eksik canla başlıyor. Karşı jungle Lee Sin. Orianna motor şu an mesela. Ne motor öldü Orianna. Bu ne lan? <laughs> Sylas içinden geçti. Tamam ya.
Koşuyorum.
Nice. Devam et devam et. Slow'um var. Onu da alırsın alırsın. Nice.
Oyunu uzatalım ya. Uzatırsak belki.
Elmas 4 başlamışsın abi, ben bronz 4'teyim. <laughs> Sağ sağ sağ.
Çık çık.
Nice. Lee Sin'e dikkat. Çok iyi. Satıyorlar. Verdim slow'u. Ah.
Zorlamayın. Not bad ya.
Tamam aynen iyi bence de.
Adam kafama sıçra benim ultimi attı ya.
Güzel güzel toparlıyoruz chat. <clears throat> Abi çaldı cana bak. Bu ne ya? <clears throat> Flash atamıyorum şeyden. Ultisinin içinden. GG. Hayır bir maç kaldı. Ondan sonra bitiyor seriler. Yani Urfa o zaman gireceğim, şimdi değil. Gireceğim mi?
Zaten bro fark etmez, girelim de.
Bir maç. Yeni derece sistemini sevmedim demiş. İlk maç yenildim diye bir tam lig düştüm demiş. Hayır oğlum sen şimdi kazandıkça 60-70 LP gelecek sana. Bir de serileri oynamadan lig atlatacak. Yani ilk maçta ligin aslında belli olmuyor. O maç attığında belli oluyor. Anladın? Oo bilmiyordum sağ ol kral demiş. Rica ederim kardeşim. Her zaman. Her zaman yardımcı olurum. Chat'e yazabilirsin. Tahm Kench ağzına aldığında Lucian'ı, ben ulti atsam Tahm Kench'e ağzından çıkarttığında dışına çıkıyor mu benim ultim?
Çıkabilir. Hatta şey bile yapabiliyorlar. Ulti atarken yerse içinde atmış oluyor ultiyi. Lucian.
Ağzının içinde ulti mi atabiliyoruz?
Atabiliyor evet.
Oha.
Atıyor. Güçlü yani o iki pik aslında.
Tahm Kench support değil lan. Bard support.
Aslında kötü pik yaptılar ya. Biz daha güçlüyüz. Şu ikisi ölü düşerse kazanırız oyunu direkt. Ama kule altına atmasın seni.
Tamam öldü.
Güzel, güzel. Sıçrasını attı geri zekalı.
Şu çocuğa yardım lazım ya. Öldü. Oha.
Ay canlara bak.
Samet Parlak yetişir hemen. Adam iyi oynadı bizim çocuk.
Beni denedi de.
Helal lan sana.
Ben midi ve top rival.
Xerath iyi oynuyor Xerath. Beni severek izliyorsun, örnek almak istiyorsun ama main'in support. Kardeşim ben Lulu da oynuyorum support. YouTube'a atıyorum arada. Xerath'ı bizim çocuk güzel oynuyor vallahi. Nazar değmesin. Flash'ı da var. Güzel. Fazla da şey yapmak istemiyorum. Yayını belki izliyorlardır. Söylemek istemiyorum ne yapacağımı. Geldim. Fuck ya. Yetişemedim ya. Bizim çocuk geri dönüp vurmaya çalıştı. Ben nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm ya? Oğlum chat size bir daha sormayacağım. Chat'e sordum yener miyiz mener miyiz diye 4-2'dik. Bana soru işareti yapıyor at kafası. Base'den geldim. Lan. Nice. Nice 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 nice. Fazla zorlarlarsa böyle olur. Za. Woohoo!
Kafasına
<laughs> Oğlum o iki flash neydi lan? Ben yanlışlıkla faillerim diye yaptım da <laughs> harbiden güzel yaptım ha. Klip alın gençler onu, klip. O gider bir yerlere. Şşş, güzeldi. Samet Parlak carry ya bu maç. Jarvan'a güzel oynadık. Sayende demiş Silver'dan Gold'a çıkıyorum. Canın sağ olsun. Oğlum canın sağ olsun ne? Kötü bir şey olmuş gibi. Ne mutlu bana kardeşim ya. Sizlere mutlu edebildiysek sizlere. Ne oldu lan? Trik.
Yardım lazım bizim çocuk. Evet Xerath da öldü, ben de öldüm. Senlik bir durum yok abi. Bizimkiler kötü oynadı. Açılmamaları lazım. LeBlanc geliyor. Bizim Xerath yok. Xerath da yolda öldü. Bizim çocuğun Thresh'in canı az. Aha. Helal lan. <laughs> Helal lan. Gel buna dön. <laughs> Ulan nidere.
Çok fena.
Oğlum.
Geliyorum. Alırsın o.
Arkaya almamız lazım.
Hocam. Çok güzel.
Tamam şimdi girek.
Şimdi girebilir.
Çaldı mı? Vallahi çaldı ya. Oğlum 1.3K'da çaldı adam ya. 1.3K ya. Abi bizim çocuk daha ne öldü ya. Bitti maç. Tris'e bak öldü, maç bitti ya. Sadece minyonları kesecekti. Abi ya çıkamadım ya. Ne güzel oynadığım maçı yenildim ya. Baron'da gittim maç ya. Tamam biraz Urfa oynayalım. Gençler videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın yenildik. Hakkınızı helal edin. Elimden geleni yaptım. Bu maç iyiydi aslında da. İşte bir yerde tattım mı maç gidiyor. Anla gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.